Arkadaşlar ben Çağmur. Bugün sizlerle Allah Kit PvP oynuyoruz. Şu Allah Kit PvP ne lan? Skywars. Allah'ım Kit PvP dedim ya. İyi, malzemeler hoş, güzel. Hemen şu orta yolunda ilerleyelim. İnşallah shift'te gene basmadım. Bastım, sorun çıkmaz. Bu arada ikinci videomda hemen bunlar 3 triple video olacak. Yani 3 tane atacağım. Kısa kısa. Çünkü zaten yenileceğim belli. Şunları bir bitireyim hemen. Oğlum koy hadi lan. Allah'ım ne kadar yavaşım. Hadi lan geldim. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan hadi. Hadi. Hadi hadi. Geliyorum. Bir şeyim var mı? Allah. İşte basıyorum değil mi? Evet. Geldim lan. İlk defa ortaya kendi başıma geldim lan. Of of of. Allah. Allah. Deve. Adam gelmiş gitmiş oğlum ortaya ya. Allah. Kasma. Ortaya gelince sapıtıyor. Kışın o lag oldu azıcık. Özür dileriz. Kılıcım nerede benim? Hı. Oğlum. Ne oluyor ya? Kaskım. Oğlum vurma vurma işte, video çekiyorum. Salak. Ya böyle bir şey yok ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hemen şuradaki chest'e git. Dur. Al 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 al. Oh, mis mis. Mis. Oh mis. Allah. Allah. Oh mis. Şunu giy. Şunu giy. Bunu giy. Bunu giy. Okey. Şunu da elime al. Bloklar şöyle. Okey. Hemen şimdi şu küçük chest'li yere gideceğiz. Şunu da mı açsam? Ok çıktı mı? Allah yanlış şey aldık. Neyse, blok da lazım olacak. Hemen şöyle küçük bir ortaya gitme çabalaması yapalım. Kesin herkes blok kiti seçip zaten gidiyor ortaya. Şöyle hemen. Amacım orta değil burada. Şu küçük... <laughs> Ya! Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni bir rekor. Yaklaşık 30 saniye içinde öldüm. Bu büyük bir başarı. Allah. Beni alkışlayın. 30 saniyede öldüm. Çok çok büyük bir başarı bu. Size göre küçük bir başarı ama bana göre büyük bir başarı.
11 bana geliyor yalnız. Ya adam set ya. Pisliğe bak. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer ölmeyeceğiz diye umut ediyorum. Adam set çıktı direkt. Ben dedim bak ben. Bir şey gittiğini anladım orada. Bir terslik vardı çünkü. Hani tak tak blok blok direkt sesler geliyordu. Zaten bize de anca bu kadar şey zırh çıkar. Bizde anca zaten bu kadar. Oo yay çıktı. Oo okum da var. Oo. Ama zırh yok. Zırh yok, ok var. Koruma 4 var. Bu kalsın. Bunu giy. Çok güzel. Hemen okuyla al. Hemen hemen ok. Hadi lan. O, vurdum kafasından. Hemen şu altın elmayı ye. Elimle hemen çek şunu çek. Allah'ım. Oradan gelemiyor. Hadi videodayım. Kapıyı kapar mısın? Şu arkamızdan orayı. Dur dur dur. Şu anda kartopu atmayın. Şunu elime al. Video çok sıkıcı şu anda, farkındayım. Ay vay. Kartoplarını birine göndereceğim ben. Ortaya giden var mı? İtinayla kartopu atılır. Nasıl ya? Nasıl vuramadım ben onu? Oo, birkaç kişi öldürdüm, dur. Kapışın siz orada, ben de size ok atayım. Oh, bir tane geçirdim. Oh. Bu olmadı, bakayım. Çekilin. Burada chest. Oha, 3 chest var. Topla topla topla. Yeter bu kadar. Allah, şunu da al. Şunu da. Yalnız o adam çok pis bana yol yapacak. Hemen hazırlığımı yapayım. Golden Apple'ım var zaten. Geliyor geliyor geliyor. Biri geliyor. İçime doğdu. Dedim ve kimse gelmiyormuş. Evet bakalım. Şu çok şey bu şu. Oha! Oha, Best Pro yay. Allah'ım, hayatımda vurduğum en iyi yay deneyimiydi. Çakmağım var mı? İşte can sıkıntısı. İşte can sıkıntısı. Patlayın bloklar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Oh güzel güzel patladılar mis. Oh mis. Oha, burada bir şeyler var lan. Aa. Geliyor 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 geliyor.
Ya nerede ya? Vur. Ya püh. Arkadaşlar bu en iyi harita şu anki. Ama ben burada gittim. Blok kiti alacağım ama noob kiti aldım. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yoktur ya. Çabuk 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 başla. Başla. Ya bu da beni bulur zaten ya. İn aşağı. Ah, hız var. Topla şimdi o adam kesin bizi o şeyli oktan başka hiçbir şeyle öldüremeyiz çünkü. Ortaya gidecek ilk kişi kazanacak. Efe bunda zaten sürekli ortaya gidiyor oynarken onunla. Sen çık, sen diyeceğim. Allah şurada bir tane daha var. Okey, zırhımız süper. Diamond kılıç. Tamam, o da var. O da mis. Oha, kaç tane chest var lan? Ha, şunlardan bir tane kesin öleceğiz çünkü. Hadi koruma ikili zırh çıksın. Oo, güç bir. Oh, koruma 2. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Kesin kafam bir şey takılacak. Kazma. Kazma. Heh. Hemen biz burada şimdi onlar yayla, güç birlik yayla. Güç birlik yayla ben bunları... <laughs> Salak kendini yaktı ya. İşte böyle noob işte. Bunlar noob. Tepeye çıkalım bir. Sakin. Sen bir düş. Hadi be. Hadi lan, düşmedi. <laughs> Adamla dalga geçiyoruz, haberi yok ya. Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Demir kılıcım var ya. İlla elbet öleceğim. Elbet öleceğim. Bundan kaçış yok. Vur lan şuna. Şunu kırar mısın? Düştü mü lan? Yes be! Aa, değil mi? Şunlar kılıçla çok çabuk kırılıyordu. Çok güzel. Ya gider misin? Git.
Oh! Okluyorlar. Öl artık öl! Allah'ın belası ya. Belalı ya. Bela. Pislik bela. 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 Part 2 ile beraberiz. Videonun sonuna linkini koyacağım Part 2'nin. Hemen yani Part 2 derken devam ediyoruz şu anda. Video çok güzel oldu çünkü. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Kaçışa bakar mısın şuna? Adamla çok pis kapıştık. Adam inadına ölmeyeceğim diyor ya. Adam ölecek inadına ölmeyeceğim diyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ortayı artık zaten aldılar, ele geçirdiler. Gitmemize gerek yok. Birkaç kişi kalmış benimle beraber. Türk mü var ya? Goku Gamer. Oha. Dur şu ok atalım. Ok da patlasın dedim, patlamadı. Aslında adam çok iyi bir şey yaptı he. Buradan düşürseler valla üstüme blok çıkmasın. Hadi yetti. Oh çok mis. Güzel bir set çıksın. Koruma. Oo, koruma 2 var şurada, dur. Hop. Oha, dikenler mi var? Bir tane dikenler var sanki. Çok çok kötü bir durumdayız yani şu anda. Okey. Okey, güzel gidiyor. Ben ortadaki bence adamı alırım. Bence alırım ben yani. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Sen ne ayaksın? Yok öyle arkalamak. Yok la, arkamda değilmiş. Kesin arkamda biri çıkacaktı. İçime doğdu ama çıkmadı. Ne kadar güzel. En tepedeyim. Şu aşağıda bir adam var. Bu arada neden oyun kasıyor ya? Gel yavrucuğum gel, siz kapışın. Team değilsiniz değil mi? İyi, çok güzel. Ama çankım mı düşük? 2 mi çankım benim? Kaç ya? 4 olması lazım. Neden bu kadar düşük? Son altın elmam. Şimdi hazır mısınız? Adamda keskinlik 5 var. Dalmayın. Abi biz ona hiçbir şekilde vuramayız şu anda. Eşleyememiz lazım onu halledebilmemiz için.
Abi enişleyememiz lazım onu halledebilmemiz için. O ortada bence pusacak o. Bir şekilde onun öldürmenin yolu yok. Makro açabilirim şu anda. Evet, makro açabilirim ama sonra makro hileli video derler. Makro ile çünkü çok pis alırım şu adamı, yani alttaki adamı. Hayır, başka kazanmamızın şansı yok çünkü keskinlik 5'lik kılıç var. Çatırt diye atıyor. Güç 5 de olabilir, tam emin değilim. Keskinlik veya güç olması lazım. Pat diye adam oluyor. Pat. Böyle pat diyor adam ölüyor böyle. O herkesi yalnız öldürüyor. Şurada lav var. Bu adamı lava iteklersek yalnız adam full set. Bir adam nereden çıkıyor? Merdiveni bulduk, dur. Dur dur dur. Heh, gel merdiven. O adamı burada gıcık edebiliriz. Adamda lag mı var lan? Oğlum adam nerede? Ha, şuradaymış. Allah, yanlışlıkla atladım abi valla. Dal dal lan dal dal. Allah, iki tane el yemiş lan bunlar. Ya böyle bir şey yok ya. Kapışın siz, bana bulaşmayın. Püh. Püh sıfatıma benim ya. Yok böyle bir şey ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah. Tam da yerine düştüm ha. Gerçi herkes öyle düşüyor da. Olsun. İlk biz düştük. Okey. Pantül. Pantül. Malım ben. Çok güzel. Pantül giy, yukarıdan adam geliyor. Adam orada abi. Adamlar kopmuş. Hemen tepeye çıkalım. Golden Apple. Golden Apple de yok. Çok güzel. Ta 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 ta. Aa, kimse yokmuş lan. Şansıma. Dur bakayım. Ya hepsi mi boşa gider? Böyle bir şey yok ya. Allah yumurta atıyor. Allah. Bak bak bak. Lag mı var, atamıyor mu? Adam hack anti hack. Hack. Ya hack'e bak kaç tane yumurta attı ya. Hack ya. Bu sefer arkadaşlar değişik bir kit seçtim. Baba video çalıyor. Yemek mi? İyi tamam. Gelirim birazdan. Dişimiz çıktı. Çok güzel, bu oyunu bitirelim hemen. Hemen koş. Hemen. Hiçbir eli kazanamıyoruz ya. Not pro üzerinden. Aa. Aa. Çok güzel.
Şunu topla, hemen adamımızı patlatacağız. Güzel item çıksın, güzel. Güzel, ciddi anlamda güzel. Baş için çok güzel. Yani ilk baş için. Ayaklık. Çok güzel item çıktı. Adamımızın alt tarafını patlatacağız şimdi. Çok iyi izleyin. Üste nasıl çıkacağız lan? Şöyle yapalım. Allah! Çok güzel. Çok güzel. Kendimi yaktık. Ne kadar akıllıyım değil mi? Şunu yalnız ben alırım abi. Şunu yalnız ben alırım. Onda ok var. Bende de var lan. Adamı mı çalacak? Görüyor musun pisliği? Allah Allah! Devam ediyoruz arkadaşlar. En sonunda o nasıl Bir adada iki kişi. Bir adada iki kişi. Adada iki kişi mi? Nasıl bir adada iki kişi? İyi ki balta kiti seçmişim ha. Hemen şimdi tarayacağım onu, bekle. Okey. Heh, tamam. Şimdi kesin orada chest vardı, neyse geç. Ulan her yer ruh kumu ya. Ne oluyor, yavaşlık mı var? Chest nerede? En önemlisi burada zırh arkadaşlar. Zırhınız yoksa hiçbir şeysiniz. Oğlum. Bak. He. Allah'ım. Peki, ha şurada var. Kesin. Şimdi sandık koyacağınız yere. Allah! Yanıyoruz. Kartopu! Kaderimizde yanarak ölmek varmış. Ve ölmedim. Lan kır şunu. Nerede kazmam? Ay kazmam yok. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Sakin. Gördüm.
Vay vay vay. Kaçamayacaksın, öleceksin. Zırhın çok kötü, öleceksin. Ha, Golden Apple seni koruyacak zaten. Salak. Oh mis, öldü. Apple ver lan. Ha, verdi. Ben Apple ye. Çok güzel. Ortaya gitmeyeceğim. Okumuz yok, çok güzel. Yumurta. Fark etmedik zaten salak. Oley! Oh, pro! Proyuz! Pro! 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 Pro yüz! Pro yüz! Pro yüz! Yes! Yes! Pro yüz! Üçüncü partiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu biraz böyle yani bir part atacağım, iki part atacağım, üç part atacağım. Çünkü bayağı da video koymuyorum YouTube'a. Okul açıldı falan falan. Şunun adasına gidelim. Burada güvende değiliz. Şunu ye. Şunu ye lan. Sesim kaydoluyordur inşallah. Kaydolmuyorsa çünkü. Yani. Deve. Bunun arasında da hiçbir şey yok ya. Şey helal. <clears throat> Allah. Orada adam yok değil mi? İyi, yok, güzel. Oğlum bir şey diyeceğim. Bak biri önüme geçiyor. Lag yaptıracak. Çok tırsıyorum şu anda. Tamam. Birkaç blok kaldı. Şöyle üstüne durmayalım. Hadi. Ki oluyor mu? Oley. Şimdi kesin ortaya bir yol yaptı. O yol yapan adamı bulursa çok güzel olacak. Allah. Allah. Ya ödüm bokuma karıştı. Bu nedir ya? Oğlum düşüyorduk. 100 bro 100. Şu an çok güzel oynuyorum. İnşallah ölmem. İnşallah. İnşallah 3 kişi kalmışız zaten. Chest. Adam direkt ortaya yol yapmış ya. Ya da buraya hiç gelmemişler, bilmiyorum.
Balta ver. Çıkan şeylere bak ya. Ben zırh giyimi yapacağım. Pantül var mı? Okey tamam, çok iyi şu anda. Zırhımız iyi. Allah! Senin yüzünden. Golden Apple'larım bitti. Golden Apple var mı kardeş? Kardeş sende hiçbir şey yok. Orta yolları çok güzeldir. Ortaya giderkene, ortaya giderkene, ortaya giderkene, ortaya giderkene, ortaya giderkene, ortaya giderkene, ortaya giderkene. Oha, ortaya giderkene, ortaya giderkene. Bloklarım bitti ye, patlatacağım TNT'leri. Hadi lan, oldu mu? Yes. Ay ya, ortaya gelince oyun sapıtıyor, böyle bir şey yok ya. Adam var mı? No problem. Oo çok güzel. Çok kötü. Bende var mı zaten? Golden. Güzel bir şey yok oğlum ya. Chestler bok gibi. Bok dolu chestler. Chestler hep bok dolduruyorlar. Sıçıp sıçıp bırakıyorlar chestleri. Zırhımız harikulade. Enç buldum. Keşke ençli apple falan olsaydı. Ölümsüz olurduk. Ah, iyi baltayı al. Ok yok mu ok? Ok yok mu? Adamla 2 vs 2 kalmışız. Adam nerede? Şu mu? Tamam, adam burada. Hemen ençleyelim. Gerçi bu ençli değil de olsun. Allah. Vurdum lan. Daha ne var? Yumurta. Aa, hiçbir şeyim kalmamış. Kardeşim sen gel. Ben seni burada bir alayım. Pert olacaksın. Pert olacaksın, haberin yok ya. Ben istiyorsan gel ama pert olacaksın yani. Ben sana diyeyim. Gel ama pert olacaksın. İyi gel hadi gel gel. Taktiklerim bana sökmez. Ay ay yumurta atıyor salağa bak. Burada beni düşürmen imkansız oğlum. Keşke okum olsaydı. Ona tuzak yapıyorum. Ben yakalanmayayım da. Ben şöyle azıcık şuralarda yak. Azıcık şuralarda yak. Şuralarda yak. Şuralarda yak. Gel şimdi gel.
Okey. Oğlum gel. Abi buradan bir atlasa çok komik olacak ya. Başka çakmak taşım da kalmıyor. Tamam, ben de hemen gideyim. Okey. Şimdi bu kesin tepeden böyle inmeye inmeye çalışacak. Chestleri boşaltacak. Salak bu, bekle. Ha, tuzağıma yakalandın. Oha! Makro musun lan sen? Ha, team oldu. İki kişi. İki. Kazandım! Kazandım! Kazandım, uçuyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. En sonunda bir kere de olsa, bir kerecik de olsa kazanabildik. Herkese bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dur dur tuşu nerede lan?